Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılımla karşınızdayım. Ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar, aklındaki kişi bu akşam seninle ilgili neler düşündü, neler hissetti konusuyla alakalı olacak. Her gün yaptığım klasikleşen bir açılım artık sizler de biliyorsunuz. Ee, çok da güzel ilgi gösteriyorsunuz. Bunun için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, ve bakalım bu akşam da kişi sizinle ilgili kafasından, kalbinden e, neler geçirmiş, neler yapma niyetine gelmiş. Umarım en doğru kanaldan, en doğru bilgileri aldığımız güzel ve farkındalık dolu bir açılım olsun. Bunun için sizler adına niyet ediyorum. Umarım ki bütünün en yüksek hayrına olsun arkadaşlar. Tamamıyla bu fayda ilkesiyle hareket ediyorum. Tabii ki sizler de niyetlere dahil olabilmek adına kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve yorum da yazabilirsiniz arkadaşlar. Aramızdaki alma verme dengesini bu şekilde sağlamış oluruz. Ee, şimdiden de tabii ki bu dengeyi koruyan, kollayan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ee, çünkü bu dengeyi burada sağlarsak eminim bu yaşantılarımıza da bir şekilde yansıyacaktır. Dolayısıyla da lütfen bunu es geçmeyelim arkadaşlar. Yani bir beğeni bırakmak, abone olmak, yorum yazmak zor bir şey değil. Dolayısıyla hani güncel hayatınıza da bunu sirayet etmesini istiyorsanız bunları da sizden ricam yapmanız. Şimdiden de çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Ve niyetlerime dahil olan arkadaşlarımla devam ediyorum ve onlar adına akıllarındaki kişiden bir cümle seçmek istiyorum. Bugün beni dinleyen arkadaşım, aklındaki kişi şu anda sana neler söylemek ister? Neler dedim? Aslında bir tane seçecektim ama iki tane seçeyim o zaman. Neler dedim? Demek ki öyle olması gerekiyormuş arkadaşlar. Birincisi diyor ki ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Diğeri de bugün gündüz çıkan açılımda çıkan kartın aynısı. Bakın bu kadar kartın içinden yine aynı cümle çıktı. Yapamam, egomu yenemiyorum diyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Demek ki bu ara böyle aklınızdaki kişinin yapmak istediği ama yapamadığı, egosundan, gururundan ödün veremediği bazı durumlar var. Ama arka planda bir şeyler yapıyor mu? Yapıyor. Ee, ve bunu sizin için yapıyor. İkiniz için yapıyor. Belki ortak bir hayat. Belki ortak hayallerin hayata geçmesi ya da aradaki mevcut durumun iyiye gitmesi adına böyle bir durumu var. Bu iki cümleyi bugün sizlere söyledi aklınızdaki kişi. Evet, haydi bakalım. Bugün beni dinleyen, Arkadaşımın aklındaki kişi. Bu akşam bu arkadaşımla ilgili neler düşündün, neler hissettin? Önce neler düşündü, neler hissetti ona bakacağım arkadaşlar. Daha sonra da yakın vadede bu kişi size neler sunabilir, nasıl adımlarla gelebilir onu da tabii ki sormuş olacağım. Ama önce duygular ve düşünceler diyoruz. Yıldız, güzel. Kupa ası, kılıç dörtlüsü, tılsım prensi, denge, değnek beşlisi, joker. Peki buradan da devam edelim. Bakalım, anlayalım. Aklınızdaki kişi tam olarak ne düşünmüş, ne hissetmiş? Evet, bir kere en başta arkadaşlar sizi çok yoğun bir şekilde takip ettiğini söyleyebilirim aklınızdaki kişinin. Ee, eğer birbirinizi tanıma fırsatınız çok olmadıysa biraz daha böyle sizi tanımak adına e, gizli gizli takiplerde, araştırmalarda bulunuyor olabilir. E, ya da biz zaten birbirimizi takip ediyor, diyor, ediyoruz diyorsanız e, yine aynı şekilde e, takip etmeye devam ediyor. E, ve şey de yapıyor olabilir burada kişi arkadaşlar. Böyle gizliden gizliye, alttan alta mesajlar da veriyor olabilir. Ya da bu niyette olabilir. Bakın bu çıktı. İşte bir şarkı söylemek, bir şarkıyla mesaj yollamak, işte hikayesine sizin ortak sevdiğiniz, beğendiğiniz bir şeyi koymak. Bakın bunlar olabilir. Bu şekilde hem işaretleri takip ediyor sizinle ilgili, gözü sizi, sizin üzerinizde, hem de diyor ki dikkatini çekmek istiyorum diyor. Yani burada kişi böyle bir sinyal verme e, niyetinde, bunu da söyleyeyim. Çünkü belki de eskisi kadar onunla ilgilenmiyorsunuz. Belki de eskisi kadar enerjiniz onda değil arkadaşlar. Dolayısıyla kişide ben şu anda bir dikkat çekme niyeti olduğunu gördüm. Ee, ve bunun dışında da arkadaşlar bu kişi şu anda sizi düşündüğünde pişmanlığı var. Bakın çok net bir şekilde çıktı. Bu pişmanlıkta ne biliyor musunuz? Zamanında ona sunduğunuz, güzelce böyle ellerinizle sunduğunuz, kalbinizle sunduğunuz, dört dörtlük ona verdiğiniz sevginizle alakalı arkadaşlar. Ama bu sevgide tabii ki bir aşırılık olmuş mu? Olmuş. Bunu da belirteyim. Yani bu belli ki sizin ilişkiniz için bir dezavantaja dönüşmüş. Ama ne olursa olsun kişi bu bolluk enerjisinden ne olmuş? Yokluk enerjisine geçmiş. O yüzden de diyor ki çok pişmanım. Çünkü haksızlığa uğrattım. Haksızlığa uğrattığım için şu anda ben de hayatımın değişik alanlarında bu haksızlığı yaşıyorum diyor. Belki bir başka kişi tarafından yarı yolda bırakıldı arkadaşlar.
Belki işi gücü yolunda gitmiyor. Belki çok beklediği haberler gelmiyor, sekteye uğruyor. Yani bir şekilde bu insan zamanında o duygu seline karşılık veremediği için pişman olduğunu, adaletsiz davrandığını, haksızlık yapan taraf olduğunu söylüyor. Ve diyor ki bunu kendi hayatımda yaşıyorum. Sen sanma ki ben bunu yaşamıyorum. Ee, bir şekilde bir adaletsizliğe imza attığını biliyor arkadaşlar bu insan. Dolayısıyla burada da şunu söylüyor, diyor ki haksızlığa uğrattığım konularda adalet yerini bulacak. Sen buna inan dediği bir noktası da var. Bunu da söyleyeyim. Fakat bunu stratejik bir hamleyle yapacak arkadaşlar ki zaten burada söyledim. Bir şarkıyla e, bir sesleniş yapabilir size. Hikayesinde bu tarz bir şeye, bir gizli mesaja yer verebilir. Yani sanki bu kişi böyle dolaylı yönden size mesaj vermek, kendini hatırlatmak niyetinde, bir işaret verme niyetinde ve tabii ki sizden de bir işaret bekliyor arkadaşlar. Sürekli sizi takip ettiğini söyleyebilirim. Ve sizi takip ettiği anlarda kendini çok iyi hissediyor, çok dengede hissediyor. Sizle ilgili izlenimleri arttıkça, bilgisi arttıkça bunu da belirteyim. Ve şunu söylüyor arkadaşlar. Karma içinde döndük dolaştık diyor. Yani dönüp dolaşıp aynı şeyleri yaşadık. Çünkü bunun sebebi ben diyor onunla karmik bir ilişki yaşıyorum. Kişi bunun farkında. Dolayısıyla arkadaşlar bir takım derslerin alınmasının önemli olduğunu düşünüyor. Yani biz bu dersleri alamazsak, yani yaptığımız şeyleri yapmaya devam edersek bu bizi iyiye götürmeyecek ve biz bu girdabın içinden çıkamayacağız. Dolayısıyla karmaları yıkmak istiyor kişi ama bunun için biraz kendini geride tutuyor arkadaşlar. Yani böyle potansiyelini açığa çıkarmıyor. Dediğim gibi gizliden gizliye sizi takip ediyor. Acaba bana bir işaret verecek mi? Acaba bir umut var mı? Böyle geriden geriye potansiyelini kullanmıyor ama biliyor ki potansiyeli var ve bu potansiyeli harekete geçirirse çok önemli şeyler olacak. Ve burada Tılsım Prensi ile aslında bu kişinin bir adımı da olacak size arkadaşlar. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Burada stratejik bir hamle görüyorum ve burada hileli bir durum görüyorum arkadaşlar. Yani sizin burada doğru ve yanlışı ayırt etmeniz çok önemli. Çünkü kişi burada yanlış bir yaklaşım tarzı da benimseyebilir size karşı. Ama şu bir gerçek ki aldanmadığınızdan emin olun arkadaşlar. Evet, bir adım olacak ama son derece mantıklı, son derece stratejik, belki sizin nabzınızı ölçer şekilde. Ee, ve bir şeyleri de belki kötüye kullanabilir arkadaşlar. Ee, bunu da dikkat edelim. Yani burada bir hileli durum var. Ya kendini saklayacak, ya bir şeyi çarpıtacak, ya hiç olmadık bir konuda böyle saçma sapan ya da yalan bir konuyla alakalı sizden yardım isteyecek. İşte bu konuda yardıma ihtiyacım var, bana ne yapabilirsin şeklinde. Yani böyle bir adımı gelecek, böyle bir talebi olacak ama dediğim gibi tam olarak bir potansiyel kullanma, potansiyeli açığa çıkarma durumu ilk etapta olmayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, ve Belki de bazı dersleri sizin de almanızı isteyecek. Yani evet, ben bir şeylere uyandım, adaletsiz davrandım, pişman davrandım ama o da beni ezdi. O da bana bazı kötülükler yaptı, negatif durumlar içine soktu. Dolayısıyla burada hem kendisinin hem de sizin akıllanmanızı isteyen bir kişi var. Gereken dersleri almıyorsak o zaman akıllanmıyoruz ve akıllanmayınca da bu ilişki bize yaramayacak diyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim ama ne olursa olsun sizinle ilgili bir olma isteği var arkadaşlar. Bugüne kadar tatminsiz bir insansa, çok fazla her şeyden mutlu olmayan, sürekli eleştiren, kabahat bulan, suç bulan biri ise aslında memnuniyet enerjisine geçme isteğinde. Çünkü bu kişi artık sizinle dengelenmek istiyor arkadaşlar. Yani diyor ki bir araya geldiğimizde artık şu karmalardan bir kurtulalım. Bu dengesiz durumları, dönüp dolaşıp yaşadığımız şeyleri, sürekli konuştuğumuz aynı mevzuları değiştirelim. Farklı şeyleri konuşalım, farklı bir bakış açısıyla hayata bakalım. E, memnun olalım diyor. Yani karşılıklı birbirinizi memnun ettiğiniz, tatmin ettiğiniz, dengede giden bir ilişki istiyor. E, burada teşekkür duygusu vardır, burada minnet vardır, burada mutlu olma ve mutlu etme çabası vardır arkadaşlar. Bu kişi e, ancak bu şekilde dengeye geleceğinizi sizlere söylüyor ve dediğim gibi sizinle bir olmak istediğini söylüyor ve diyor ki artık bir şeylerden memnun olacağım, olacağım. Evet, ama sen de aynı şeyi yap. E, kusur bulmayalım, birbirimizi olduğu gibi kabul edelim. E, çabalarımız meyvesini versin. Boşuna çabalamayalım, boşuna sıkıntı yaşamayalım. Artık ödül zamanı olsun e, ve bu şekilde tatmin olalım diyen bir kişi söz konusu. Kalbinin sesini de dinlemek istiyor bir yandan arkadaşlar. Evet, stratejik bir hamle var, hileli bir hamle var. Bir yoklama babında. Ama bir yandan da kalbinin sesini de dinlemek istiyor bu kişi arkadaşlar ve bir cesarete gelmek istiyor. Evet, yapamadığı konularla alakalı. Bu konuda kendi içinde çek, e, ikilemleri, çekinceleri fazla. Evet, kafası karışık. E, cesaret edemiyorum diyor bazı konularda. Bunları siz biliyorsunuz. Ama kalbi ona diyor ki cesaret edemezsen kesinlikle bu bu koşulların e, kölesi olursun ya da seni üzen kişilerin kölesi olursun. O yüzden de risk al diyor. Demek ki şu anda kişi biraz daha böyle cesur olmak, biraz daha risk almak e, niyetinde, kalbinin sesini dinleme niyetinde, içindeki tüm kaosa ve e, ne diyelim ikilemlere rağmen arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim, güzel bir haber. Eğer bu kişi bugüne kadar sizinle ciddi bir ilişki için direniyorsa e, ya da en önemlisi bakın evliliği verdi, bunun için direniyorsa burada Joker kartı ile birlikte yepyeni bir süreç başlıyor arkadaşlar. Yani artık kişi bu konuya, evlilik konusuna direnmediği, artık hani biz bir bütün olalım, hayatımızı bundan sonra devam ettirelim, birlikte idame ettirelim dediği bir noktaya gelecek. Bunun dışında tabii ki evli olan arkadaşlarımız olabilir. Evlilikle ilgili kişinin direndiği, olmaz dediği durumları varsa bu konuyla ilgili de Yeni bir sayfa açma niyetinde. Her şeyi temizleyelim. Biz elmanın, bir elmanın iki yarısıyız. Farklılıklara saygı göstererek bir arada yürüyelim. Çünkü ben tam ve bütün hissetmek istiyorum diyor arkadaşlar. Ve bunun için de şunu söylüyor aslında. Birlikte tam ve bütün hissedebilmemiz için önce kendi içimizde de tam ve bütün hissetmemiz gerekiyor. Ee, o yüzden de kendi eksiklerimize, kendi gediklerimize, kendi e, sorunlarımıza da el atalım. Almamız gereken dersleri alalım. Tam ve bütün olursak birbirimizle de bu yönde bir ilerleme içinde olur diyor. Yani direnç gösterdiği, inat gösterdiği, ben haklıyım, illa benim dediğim olacak dediği konularla ilgili bir çözülme de gerçekleşiyor demek ki kişide. Evet, umarım da en kısa sürede öyle olur arkadaşlar. Peki siz ne yapmalısınız? Bir de sizin için mesajlar seçelim. Bakalım kartlarımız bugün sizler için neler söyleyecek. Evet, beni dinleyen arkadaşım. Peki bu aklındaki kişiyle ilgili tam olarak neler yapmalı, nasıl davranmalı? Neler yapmalı, nasıl davranmalı? Bir bakalım. Nasıl davranmalısınız? Evet. Evet, biraz cömert enerjilerde olmanız gerekiyor arkadaşlar. Cömert, sevecen, negatif tutumlarınız varsa, bir şeyleri hırs yaptıysanız mutlak surette bunu atmanız gerekiyor. Ve elinizdekilerin kıymetini bilmeniz lazım aynı zamanda. Bakın bu da burada çok net bir şekilde çıktı. Yani diyor ki aslında sen çok daha fazlasına sahipsin tahmin ettiğinden, düşündüğünden çok daha fazlasına sahipsin. O yüzden lütfen bu zenginliğinin, bu birikiminin farkına var diyor. Sen bir imparatoriçesin diyor arkadaşlar. Burada birazcık kendinize dönmeniz önemli. Yani kendinizle aranızdaki bağı kopardıysanız biraz daha kendinizi dinlemek, biraz daha kendi istek ve beklentilerinize e, karşılık gelen e, ne diyelim e, durumlarla ilgili <clears throat> güncellemeler yapmak. Gerçek anlamda neyi istiyorum, beni ne mutlu eder, beni mutsuz eden şeyler neler, bir insandan beklentilerim neler. Biraz kendi e, içinizdeki bu düşünceleri çoğaltın, soruları çoğaltın ve bunlara cevap verin arkadaşlar. Yani biraz kendinize dönme vakti, kendi içinize, kendi kalbinize e, ve beyninize yolculuk yapma zamanı arkadaşlar. Bu çok önemli. Aranızdaki bağı çok iyi tutmanız lazım kendinizle olan. Zaten insanın en temel bağı kendiyle olan bağıdır biliyorsunuz arkadaşlar. Kendinizle bağınız iyi olduğu sürece Bu hayatınızın her alanına yansıyacaktır. Sadece ikili ilişkiler değil, bunun dışındaki alanlara da yansıyacaktır. Dolayısıyla en temel ilişki kişinin kendiyle olan ilişkisidir. Çok önemli. Peki bunun dışında arkadaşlar yapmanız gereken, aklınızdaki kişiyi idealize etmeyin. Yani e, o kişiyi değiştirmeye çalışmayın arkadaşlar. Yani eğer beklediğiniz gibi biri değilse, daha doğrusu sizin isteklerinize göre biri değilse tamam, başka bir yola, başka bir kulvara geçebilirsiniz. Ama bu kişiyi değiştirmek, yargılamak, sürekli işte eleştiri yapmak bu yanlış bir şey arkadaşlar. O yüzden de burada kartlarda bunu söylüyor. Diyor ki başarılı olamazsın. O kişiyi değiştirmeye çalışma. Olduğu gibi kabul ediyorsan et ama sana uymuyorsa da bu sefer yönünü bir başka kişiye değiştir. Bunu önemli olarak söylüyor arkadaşlar. Ve bunun dışında bir kısmınız aklınızdaki kişi tarafından arkadaşlar gerçekten de hani çok büyük haksızlıklara ve yalanlara uğradığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Burada hakkınız yenmiş olabilir, iftira atılmış olabilir, arkanızdan iş çevrilmiş olabilir. O ve üçüncü şahıslar tarafından olabilir bu. Bu üçüncü şahıslar aile olabilir, bir başka insan olabilir. Bununla ilgili tevekkül edin arkadaşlar. Yani bu konuyla ilgili intikam almak, işte ona şöyle yapacağım, böyle yapacağım, o bir gelsin bak ne yapacağım şeklinde değil. Son derece tevekkül ederek, dua ederek e, e, şey, ilişkinizi e, ve niyetlerinizi negatife çevirmeyin arkadaşlar. Daha doğrusu e, niyetlerinizi negatife çevirmeyin. E, bunu söyleyeyim. Yani o bana bunu yaptı, ben de ona aynısını yapacağım şeklinde bir tavır içine girmeyin. Burada bir uyarı söz konusu. Ve bunun dışında arkadaşlar çok güzel ve çok net çıkan bir şey daha var. Sizin hayatınızın anahtarı mutlak surette değişim ve dönüşüm arkadaşlar. Bu değişim ve dönüşüm de bakın ölüm kartıyla verilmiş bir kısmınız için. Bırakmanız gereken şeyleri bırakın arkadaşlar. Evet, zor olabilir ama bırakmanız gerekenleri bırakın. Değiştirip dönüştürebildiğiniz şeylerle devam edin arkadaşlar. Burada değişim, dönüşüm var ya da tamamıyla bırakmak ve vazgeçmek var. Bu her şeyle alakalı olabilir tabii ki. Bu sizin için bir anahtar ve bu sizin için zenginliğe giden bir yol arkadaşlar. Tabii ki de neyden bahsediyoruz? En başta manevi zenginlikten bahsediyoruz. Ee, sonrasında maddiyat anlamında da olabilir ama sizin anahtarınız mutlak surette bir şeylere direnmemek, değiştirme gücünüz olan şeyleri değiştirmek, diğerlerini ise tamamıyla kapatmak, o defterleri kapatmak ve eskiye dönüp bakmamak. Bu da önemli bir nokta. Ee, ve bunun dışında arkadaşlar bazen çok gözü kara olabiliyorsunuz. Çok e, ani istekleriniz olabiliyor ya da karşı tarafa diretebiliyorsunuz. Bununla ilgili kendinizi yargılamayın. Bu sizin için bir geçiş dönemi diyor kartlar. Bu geçiş dönemi tamamlandıktan sonra zaten her şey rayına girecek. Önemli olan senin burayı atlatabilmen. Biraz daha sakin enerjilerde olman evet önemli.
E, ama kendini yargılama, çünkü şu anda böyle olması gerekiyor. Bu hayatının bir geçiş dönemi. Bunu böyle kabul edersen senin için çok daha iyi olacaktır. Ve bunun dışında bir kısmınız için arkadaşlar ertelediğiniz bir yolculuk varsa bu sıralarda bunu hayata geçirmenin tam zamanı. Gidip görmek istediğiniz bir yer olabilir, bu bir tatil olabilir, bu uzakta yaşayan akrabalarınızı ya da sevdiğiniz bir insanı görmek olur. Bununla ilgili biraz daha cesur davranın, ee, gidemem ya da işte nasıl gideyim şeklinde o moda girmeyin. Ee, ve bu yolculuğu, bu seyahati planlayın ve yapın arkadaşlar. Burada mesaj olarak da bu çıktı. Ve bunun dışında da insanlarla e, iletişime geçerken e, aklınızdaki kişi olabilir ya da farklı insanlar, bir şeyleri araç olarak kullanmayın arkadaşlar. Ya da dolaylı yönden konuşmayın. Net iletişim, beklentilerin, isteklerin, olumlu ya da olumsuz her türlü duygunun direkt ifade edilmesi sizin için aslında çok daha güzel olacak. Hem sizin enerjinizi yükseltecek hem de karşınızdaki insanın enerjisini yükseltecektir arkadaşlar. O yüzden burada bunun da önemi söylenmiş bizlere. Evet, sizlerin de yapması gerekenler bunlardı. Şimdi ben anahtar kartlardan bir tane seçeceğim. Bir tane olumlama alacağım ve bir tane de Rumi'den cümle seçeceğim. Bakalım bugün beni dinleyen arkadaşım için hangi cümleler gelecek? Evet, on dokuz numaralı kart çok da güzel bir kart çıktı. Diyor ki o da seni düşünüyor. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun dedi. Hadi bakalım gözünüz aydın diyorum. Ve bir manevi mesaj seçiyorum arkadaşlar. Bakalım ne geldi? Bir olumlama geldi. O da şöyle söyler. Kısmetim açık, alıcı enerjideyim. Başarılı ve netim. Güvenle akışı takip ediyorum. Kendime ve iç gücüme inanıyorum. Başardım dedi. Gerçekten muazzam bir e, olumlama. E, bunu bir yere yazın arkadaşlar ve bunu gün içinde, işte gün aşırı aklınıza geldikçe e, mutlak surette tekrarlayın. E, gerçekten çok güzel ve önemli bir e, olumlama. Ve bakalım Rumi bize ne söyleyecek? Rumi ile kapanışı yapıyoruz. Kılıçların onlusu, harabenin altında muazzam bir hazine var. Çok da güzel bir söz. Harabenin altında muazzam bir hazine var. Evet, bazen harabe gibi gördüğünüz şeylerin, işe yaramayan şeylerin altından çok güzel durumlar, olaylar çıkabilir arkadaşlar. E, ya da çok büyük acılar çekip e, sonrasında çok güzel günlere kavuşabilirsiniz. İşte önemli olan bunu düşünebilmek. Yani her gecenin bir sabahı var diyebilmek. Dolayısıyla hazinenize ulaşmanız dileğiyle diyorum. Ve benden bu kadar diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.